dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz dokuz cevapları. Sayısal, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa yüz dokuz, Sayısal, bir, Naci bileşiğinin iyon örgü yapısı yandaki şekilde gösterilmiştir. Bu bileşikle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Kristal örgü yapılı bir bileşiktir. B. Katı halde elektrik akımını iletmez. C. Oda koşullarında katı halde bulunur. D. Sıvı halde elektrik akımını iletir. E. Erime ve kaynama noktaları düşüktür. Cevap E. İkinci X, Y ve Z baş grup elementlerinin nötr atomları için tablodaki bilgiler verilmiştir. Buna göre I, X ile Y arasında X Y iyonik bileşiği oluşur. iki. Y'nin Lewis yapısı Y şeklindedir. üç. Z bileşiklerinde iki iyon yükü alır. Yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I iki. C. I üç. D. iki ve üç. E. I iki ve üç. Cevap B. Üçüncü aşağıda verilen iyon çiftlerinden oluşan bileşik formüllerinden hangisi doğrudur? Cevap D. Dördüncü aşağıda bazı iyonik bileşiklerin Lewis yapıları gösterilmiştir. Buna göre A, B ve C yükleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A, bir, iki, iki. B, yedi, iki, altı. C, bir, iki, bir. D, bir, iki, bir. E, bir, iki, bir. Cevap A. Beşinci sodyum iyonu ile sülfat iyonundan oluşan bileşik formülünde toplam kaç tane atom bulunur? A, üç. B, altı. C, yedi. D, on bir. E, on iki. Cevap C. Altıncı katman elektron dizilimi şeklinde olan X atomu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I iki. C. iki ve üç. D. I üç. E. I iki ve üç. Cevap C. dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Matematik, Fizik, Kimya, Biyoloji, sayfa yüz dokuz cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.